Ben evde yoktum. Evde torunum vardı. Biri on dört yaşında, biri üç yaşında. Ben hastaneye gitmiştim. Şeker hastası olduğum için hastaneye biraz geç kaldım. Serum falan taktılar. Hastaneye telefon geldi. Babaanne dedi, torunum eşyaları aldılar, yüklüyorlardı. Nasıl eşyaları alıyorlar oğlum dedim. Bizi kapıya attılar. Tuttular kolumuzda, bizi kapıya attılar. Bütün eşyaları arabaya yüklüyorlar dedi. Ben orada serumu çıkarttım. Daha bitmemişti serumum. Bindim taksiye, geldim kapıya, baktım arabayı yüklüyorlar burada. Yüklüyorlar. Dedim sizin bana haber vermeden bu eşyaları nasıl yükleyebilirsiniz burada dedim. Ya babası olacak ya ben olacağım. Bu torunlarıma ben bakıyorum. Bu torunlarımı kapıya bıraksanız nereye gidecekti? Ben bunları nerede bulacaktım dedim. Bana ev sahibi küfür etti. Terbiyesiz kelime konuştu bana. Ben de ona biraz bağırdım. Ne bağırdım? Bak, ne bileyim, çünkü tansiyonum çok yüksekti. Ambulans da çağırdım. Ambulans geldi. Tansiyonum yüksek olduğunu söyledi. Beni hastaneye götüreceklerdi. Ben onları bırakıp nasıl gideyim hastaneye? <laughs> Onlar çok küçükler. Ev sahibinin ben neden çıkarttığını bilmiyorum. İki kere mahkeme vermiş, iki tane kağıt geldi eve. Benim oğlum avukat aramış. Avukata demiş ki ben demiş ev bulamadım. Ev arıyorum demiş. Ev aradığım zaman çıkacak. Zaten benim oğlum eşyaların yarısını toplatıp ambalaj yapmıştı. Yani paketlemişti. Çok eşyamızı paketlemişti. Hazır vaziyetteydi. Benim oğlum yok. Ben yokum. Sen tut benim çocuklarımı dışarıya at bu kış gününde, soğuk gününde. <laughs> Bizi mağdur etti. Şu anda hiç kendimde değilim. Halim de bu benim. Lapılarım da benim elimde. Çok lapılarım var. Halime bakın. Bütün bildiklerimi de unuttum. Geldim babaanne dedi. Çocuğun dili dönmüyor zaten üç yaşında. Poyraz'ım daha konuşamıyor. Onlara anaları bıraktı. Afgan uyruklu kocaya kaçtı. Yok anaları piyasada. Kaçtı, çocukları bıraktı da. Çocukların vekaletini babasına verdi devlet. Ben Şifa Hastanesi'nin önünde mendil satarak onlara bakıyorum. Gidiyorum ben mendil satıyorum. Tak böyle yavaş yavaş taksiye de biniyorum. Allah razı olsun, benden taksiler de para almıyorlar. Oraya bırakıyorlar. Oradan da bir vatandaş getiriyor. Ben onları mendil satarken bakıyorum. Onlar çok mağdur. Onlar çok kötü. <laughs> Ne konuşacağımı bilemiyorum. Ne konuşacağımı. Çok kötü durumdayız. Çok. Benim oğlum askere gidecek, torunum. Bir sene sonra askere gidecek. Ben ona asker parası biriktiriyordum. Nerede hani? Nereye gittiler? Benim torunum askere gidecek. Ana yok.
Bir benimle olmuyor. Bizim kimsemiz yok. Sadece Allah'ımız var. Biz buraya İstanbul'dan geldik. Gelmez olaydık. Benim oğlum benim yanımda verdi. Bir kere karısı geldi kirayı aldı. dört milyar, iki milyarda dörde çıkmıştı. Bir kere benim yanımda verdi. Karısı geldi. Elden verdik kiraları. Oğlum dedim elden verme dedim. Bu dedim sonu kötü olur dedim. İki kere benim yanıma elden verdi kiraları. Bu kira sebebiyle. Ay, o ev sahibi bana ev bulması lazım dedi. Ben gelmeden çocuklarımı kapıya atamaz. Onun bir hakkı yok. O benim, o kadar çocukları öldürüyorlar. Sağda solda kaçırıyorlar. Ben onları nerede bulacaktım geldiğim zaman? Ben yürüyemiyorum. Ben yürüyemiyorum. Ben bu şuradan şuraya bile çıkamıyorum. <laughs> Çıkamıyorum oğlum. Çıkamıyorum. <laughs> Kira falan yapmak istemedi. Ben geleceğim evime, evden çıkın dedi. Biz dört milyara oturduğumuz için e, kiraya zam getirecekti. Zam getireyim demedi. Getirseydi biz yine verebilirdik. Verirdik. Üç aşağı beş yukarı idare ederdik birbirimize. Bize direktmen çık dedi. Direktmen avukata verdi. Bizi eşyalarımızı da aldı, gasp etti gitti.
Eşyaları niye aldın?
Ben bilmiyorum, aldı gitti. Biz yokken eşyaları arabaya yüklediler, götürdüler. Öyle bir hakları var mı bunların? Yok. <laughs> Kimsemiz yok, cebimizde paramız yok. Bir mendil satıyorum, bir mendil satmadan ilaçlarımı alıyorum, çocuklarıma bebek bisküvi alıyorum, süt alıyorum. Bunlarla bakıyorum ben bunlara. Komşular da biliyor, söylesinler artık. Ben oradan aldım onlara. Bir senedir çamaşır makinemiz yok. Ayaklarımızla ellerimizi yıkıyor. Komşularım götürüp yıkıp getiriyorlardı. Biz
Abi babaannem yoktu. Ben de karşımda evde oturuyordum. İşte geldiler, çıkardılar. Sokakta kaldık işte biz de ne yapalım.
Eşyalar?
Eşyaları götürdüler, çektiler. Gittiler ondan sonra.
Eşyaları da aldılar.
Aynen. Bu kadar abi. Biz ne yapalım? Biz seniz yapsınlar belediye bizim değil mi? Destek çıksınlar bize.
kimse kimsenin derdini bilmiyor. Bilmiyor. Ben ne iş yapabilirim bu yaşımda?